Yaşasın, spora gidiyorum sonunda. Çantamı da şöyle alayım. Hadi bakalım evden çıkalım hemen. Vakit kaybetmeden. Baksanıza nasıl da kaslandım. Hemen gidiyorum. Hoppala hoppala. Mila?
Hızlı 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 gideyim. Ha? Ay Leo merhaba.
Ne yapıyorsun Mila? İyiyim Mila, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor muyum ya? Bugün çok mutlu bir haber aldım Leo.
O, ne? Mutlu bir haber mi aldın? Ne aldın bakalım?
Sınavımdan çok yüksek almışım Leo. Çok yüksek aldım. O dersten kalmadım. Bu yüzden de çok mutluyum. Kendimi de ödüllendirmek için yemeği çıkartıyorum. Aa, sen ne yapıyorsun böyle buraya? Nereye gidiyorsun?
Oo, hangi sınavdan yüksek aldın? Ben de spor salonuna gidiyordum. Eşyalarımı aldım gidiyorum. Spor yapacağım biraz.
Hmm. Ben matematik dersinden yüksek aldım biliyor musun? Hiçbir şey anlamamıştım. Sınavda çok kötü geçmişti ama neyse ki yüksek aldım. Onu kutlamam lazım Leo.
<laughs> Tebrik ederim Mila. Nasıl kutlayacaksın peki?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasıl mı kutlayacağım? Kendimi yemeğe çıkaracağım. Yemekle ödüllendireceğim kendimi. Sınav zamanı biraz yemekten düştüm. Birazcık da kilo verdim gördüğün üzere. O yüzden de biraz kendimi yemekle ödüllendireyim dedim.
Evet. Tamam ama fazla yemeği kaçırma bence. Çok zararlı şeyler de yeme. Tamam o zaman.
Ya ya boş ver boş ver ben yerim zaten sorun yok. Ben yediğimde de kilo almıyorum. Seni hiç merak etme. O zaman neyse görüşürüz sonra Leo.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Ama aynı yolda gidiyoruz zaten. Ben de spor salonum üzerinde zaten.
Aa,
Hadi gel bakalım gidelim.
ha, benim de zaten yemek yeri ileride Leo. Sen sürekli böyle spor mu yapıyorsun?
Evet evet. Evet baksana nasıl da kaslandım. Şu halime bakar mısın bir?
Vay canına Leo. Şöyle bir dokunayım bakalım.
Oh. Oh.
Vay canına baklavalarına bak.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
Çok güzel baklava yapmışsın.
Evet evet, onları var ya yıllardan beri kas yapıyorum. Yemeğime dikkat ediyorum. Her şeyime dikkat ediyorum. Oo. Neyse bakalım. Sen buraya mı giriyorsun Mila?
Ha evet ben buraya giriyorum. Ay baklava demişken de canım baklava da çekti vallahi. Oh bir de var yemekten sonra bir güzel tatlı niyetine de baklava gömerim.
Oo. <laughs>
Ay neyse Leo kendimi hiç bekletemem vallahi. Acıktıkça da acıktım. Sonra görüşürüz hadi neyse bay bay.
Tamam bakalım. Hadi görüşürüz. Ben de gideyim bari spor salonuma. Oh oh, çok acıkmış Mila ya gördüğüm kadarıyla. Çok değişmiş. Neyse bakalım. Ben de şöyle hızlı hızlı spor salonuma gideyim. Geldim zaten. Yaklaştım bile. Hop hop hop. Bakalım biraz da dumbbell kaldırayım. Koşu aletinde koşayım. Oh, hepsini yapacağım bugün var ya. Harika olacak. Neyse. Hoppala şöyle spor çantamı buraya koyuyorum. Üstümde daha sonra giyerim buradan. Şimdi bakalım hangisini yapsam ilk önce. Dumbbell'ları mı alsam yoksa pilates mi yapsam? İlk önce bence koşayım burada. Şöyle hoppala hoppala koşuyorum.
Am yam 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 yam. Ay, vallahi ye Ya hala doymadım ya. Nyam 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 nyam. Hanımefendi, bu pastanın devamı nerede? Ben pastanın devamını istemiştim.
Daha yeni getirdik ya hanımefendi. Orada pasta işte. Yesenize onu ya. Bütün batırdınız zaten bugün. Şirketi batırdınız resmen.
Ya parası neyse ödüyoruz kardeşim zaten.
Oo.
Çok lak lak etmeyin de bunun yenisini getirin. Bu bir kere soğumuş, tamam mı? Ayrıca ben bunu zaten hemen bir oturuşta yerim. Bakın şimdi izleyin. Bütün pastayı bir anda bütün ağzıma sokacağım ve yok olacak. Şöyle yam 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 yam. Oh. Ay mükemmeldi vallahi ya. Şimdi de birazcık şuradaki pizzamı yiyeyim. Hep hamburger hep hamburger sıkıldım şöyle. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Oh vallahi mükemmel ya. Şöyle birazcık osurayım bir. Oh vallahi tatil böyle bir şey. Relax olacaksın. Oh.
Hı, hı, hı. Ha, var ya 50 kiloyu kaldırıyorum resmen. Şuna bakın. Hı, hı. Oh var ya sırtım nasıl da gelişti. Vallahi biraz da dumbbell kaldırayım şurada. Hop iki elime de alacağım şimdi. Birisini buraya, birisini de buraya alacağım. Eyvah bir dakika alamadım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Ha. İşte bakın nasıl kaldıracağım şimdi. Hoppa hop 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 hop. Oh biraz da şey yapayım bari, şuradakini kaldırayım. Buna yatalım şöyle hoppala. Ha ha ha, biraz da bundan kaldıralım vallahi çok yoruldum bugün. Oh yeter bu kadar spor yaptığımız, biraz da eve döneyim. Neyse şuradaki eşyalarımı alayım bari. Oh ah. Aa, biraz da bineğiyle dışarı çıkarız belki de biraz da. Hoppala şöyle eve doğru gidiyorum. Acaba Mila ne yapıyor şu anda var ya? Oh, deli gibi yediğine eminim şu an onun. Ha? Bu sesler de böyle.
Baklava baklava baklavacı yurda olacaktı.
Ha, Mila ne işin var senin burada? Ne oldu sana böyle?
Ya Leo, sen geldin mi buraya?
Evet senin bu halin ne? Tombul tombul olmuşsun. Şu haline bakar mısın bir? Sen hiç aynaya baktın mı? Neler yedin böyle Mila? Söyle bana.
Ya Leo, alt üstü yediklerimden 2 kilo falan almışımdır zaten. Yani hani başka bir şey yemedim ki zaten. Bak hemen sana yediklerimi sayayım mı?
Say bakalım.
3 tane XX large hamburger yedim bak. Hatta elimde ben devamını da getirdim, tamam mı?
Oo.
Ondan sonra tam tamına 15 tane kola içtim. Ondan sonra tam 5 tane kocaman büyük 5 tane 5 dilimlik pasta yedim, tamam ama böyle kocaman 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 kocaman. Bitti bitti yenisini izledim. Bitti bitti yenisini izledim. Sonra ondan sonra bir dakika. Oh tamam, şimdi devam edebilirim.
Oo. Mila bu halin hiç iyi değil. O kadar çok karbonhidrat yemişsin ki şu kollarına, göbüşüne, ayaklarına bak. Resmen var ya dombili olmuşsun, dombili.
Bak kadının beynine giden yol göbeğindedir, tamam mı?
Of.
Ve ayrıca o kadar da değilim. Siz erkekler ay ayağa kalkamıyorum, yardım eder misin?
Gel, tuttum senin elinden, kalk.
Ay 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 kalktım.
Gel gel. Hı.
Oo, tamam şimdi iyiyim birazcık daha, merak etme. İçimde sadece şu an birikmiş birazcık gaz var. Ben bu gazı birazcık salayım, tamam mı?
Ha, gaz mı var?
Benim göbeğim inecektir. Aynen aynen, bir dakika ama biraz yürüyüş yapmam lazım. Leo şey elimden kolumdan tutsana şöyle bir oh, şöyle yürüyelim bakalım bir.
Ha, yürü bakalım. Ha, gel bakalım, gel gel gel.
Oh, yürüyorum yürüyorum yürüyorum. Ay geliyor geliyor, bak bak, hazır ol hazır ol hazır ol.
Oo. Ne geliyor, ne geliyor?
Yürü. Oh.
Ay, leş gibi koktu.
Oh.
Ne yedin sen böyle var ya? Of, seni ne yapacağım Mila var ya, seni ne yapacağım? Of of, tatlı halinden eser kalmamış Mila.
Ya,
Şu haline bakar mısın ya?
ya Leo hala tatlıyım bence. Hala güzelim.
<laughs>
Sen beni beğenmiyor musun?
Ben sana aşıktım Mila ama şimdi var ya çok tombul olmuşsun.
<laughs>
Ne yapacağız? Seni zayıflatmamız lazım.
Sen beni sevmiyorsun. O zaman dur. Bir tane daha kalmış şimdi. X X X X X aç hamburgerimi yiyeceğim şimdi.
Of of.
Nyam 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 nyam.
Tamam, bırak şunları, bırak. Of tamam, gel seni bir kafeye götüreceğim. Biraz konuşmamız lazım.
Ne birazcık konuşmamız lazım. O zaman belki benim oraya birazcık yürümem şey oluyor.
Evet evet.
Şöyle oh, şöyle birazcık da salayım.
A Hı.
Ya salıyorum yanında, kusura bakmıyorsun değil mi Leo?
Öf, leş gibi koktu, ne kusuru. Of of, şu haline bak Mila, Allah aşkına neler yediysen artık yani bir tane inek yemiş gibisin sanki. Gel buraya gel.
Ay keşke bir tane inek yesem ama bir tane bir tavuk yedim Leo. Tamam mı? Önüme tam tamına 3 tane yeni kesilmiş tavuk koydular. Yeni pişirmişler. Çok da güzeldi tadı, biliyor musun? Sana da tavsiye ederim yani.
Of. Ben yemeyeceğim öyle bir şey ama gel hadi bakalım, ne istiyorsun? Sana bir tane kahve söyleyeceğim, gel.
Oh ya yine. Ay dur dur. Ay Leo dur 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 dur. Gel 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 gel.
Oh, hayır hayır hayır, bunlardan yiyemezsin bile. Ben izin almıyorum.
Ya Leo dur. Ya bak ama bunlar ne kadar güzel. Şu üzerindeki şunların vişnelerin tadına bak. Bunların kreması ağzım sulanmaya başladı.
Tamam, onu yiyemezsin.
Karnım acıkıyor.
Aldım ben bunu.
Hayır. Ya Leo.
Tamam, bunlardan sipariş edemeyeceksin artık.
Bak fenalaşmaya başladım ben. Bak bana bir şey oluyor. Ben onu yiyemezsem. Bu gece, bu gece beni hastaneye kaldırırsın Leo. Bak sana söylüyorum, onu yemem lazım.
Gel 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 gel.
Aa, şekerler varmış.
Gel otur buraya gel.
Neyse ki ikramlar var.
Hayır, hiçbir şey yemeyeceksin Mila. Yeter artık var ya. Nasıl olmuşsun? Dombil olmuşsun ya. İnanamıyorum. Ben sana aşıktım Mila.
Niye ben şu an çirkin miyim Leo?
Hayır, çirkin değilsin ama çok şişmansın var ya.
Ya şey Leo şu önümdeki masayı kırar mısın?
Of of.
Şey göbeğim acıkıyor, nefes alamıyorum.
Evet, yan tarafa kay. Yan tarafa kay biraz.
Ya yan tarafa da kaysam aynı. Ay şunu kır önümden, bir şey kaldır şunu.
Kır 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 kır.
Oh, bak oh rahatladım.
Tamam, kırdım. Buraya koyayım bari.
Göbeğim şimdi bak öne düştü ya, ben rahatladım Leo.
Oh tamam, belli zaten. Baksana sandalye kırılacak. Ayakları açılıyor.
Ya ne alaka ya, öf ya, bunu şey benim kilom o kadar fazla değil, tamam mı bak ben 50 kiloydum, sadece 52 kilo oldum yani.
Oo, bu böyle olmaz Mila. Var ya, seni spora götüreceğim hemen. Az önce spordan çıktım fakat yine spora götürmem lazım seni.
Ya of Leo ya, abartıyorsun bence bak. Tartıya bir kere çıkayım tamam mı? Ve bunlar sen bu dediklerin hepsine pişman olacaksın. Bu kadar kilolu olmadığımı anlayacaksın. Sadece ödem var vücudumda. Bu ödemi birazcık attıktan sonra emin ol hiçbir şey kalmayacak. Bana güvenebilirsin.
Tabii tabii tabii. Az önce seni gördüğümde 50 kiloydun. Şimdi var ya 100 kilo falan olmuşsun. Çabuk kalk oradan, gidiyoruz. Hadi gel.
Aa, ne yapıyorsun ya? Nereye gidiyoruz Leo?
Seninle spor salonuna gidiyoruz. Ama ondan önce seni bir tartacağım. Gel gel gel. Hadi gel bakalım.
Ya tartacağım da ya bak dur koşturma. <gasps> Oh.
Koş koş koş. Hayır durmak yok. Nefes nefese kalacaksın.
Ya Leo, Leo nefes nefese kalıyorum zaten.
Koş. Hadi ittiriyorum seni. Koş koş koş.
Bak bayılacağım, bayılacağım diyorum, bayılacağım.
Ya bayıl ne olacak? Bir şey olmaz. Hadi yürü yürü yürü. Koş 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 koş.
Daha ne kadar yolumuz kaldı? Leo dur.
Vallahi daha çok var Mila. Koş şuraya hadi.
Ben burada veda edecek gibiyim. Ne yap biliyor musun? Bak ben sana bir çözümü söyleyeceğim.
Ha.
Git bana bir tane taksi çağır. Parasını da gerçekten ben ödeyeceğim. Beni oraya kadar yürütme Leo. Çok zor geldim buralara.
Tamam gel, arkada zaten taksi var. Gel benzinliğe kadar yürüyelim o zaman. Gel gel gel.
Oo. Aa, benzinlik demişken gel orada kafeteryaya girelim de Leo birazcık bir şeyler falan alalım ya. Karnım kazındı yemin ediyorum ya.
Karnın mı kazındı? Daha ne yiyeceksin Mila, saçmalama. Of giriyor bak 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 bak, kapıyı da kırıyor.
Ya dur dur dur. Dur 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 dur. Ha, dur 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 dur. Ay Leo bak şu pastadan şöyle. Yam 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 yam.
Eyvah eyvah eyvah.
Oh.
Daha satın almadık onları. Niye yiyorsun?
Yam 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 yam. Öderiz parasını, öderiz parasını. <gasps> Aman Allah'ım şu pastaya bak.
Aa,
Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan şöyle. Yam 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 yam.
sana inanamıyorum gerçekten Mila. Batıracaksın benzinliği de.
Oh, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şöyle ağzımı da yiyeceğim. Şöyle şuraya şöyle. Ah, çok güzel Leo. Sen de denemek ister misin?
Hayır ben onlara ağzımı sürmem. Çabuk gel buraya. Tuttum elimden. Gidiyoruz işte. Gel gel gel.
Ya dur, daha buradaki şeyleri, kolaları bitirememiştim.
Gel. Hayır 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 hayır.
Burada gerçekten çok şey vardı Leo.
Gel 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 gel. Bunları yakmak için var ya yıllar harcayacaksın. Çabuk atla arkama. Hadi gidiyorum ben.
Tamam atladım ya Leo ya.
Gel gel gel.
Of ya. Ne yapacağımı da bilmiyorum ya. Of ben spor yapmak istemiyorum. Ben bu aldığım 2 kiloyu vermek istemiyorum.
Hayır o kilo 2 kilo bir kere değil. Şunu anla artık, şu haline bak. Seni aynaya baktıracağım ve göreceksin farkı.
Ya sen sporcu olduğun için sen de öyle gözüküyor tamam mı?
Hayır hayır hayır. O göbeklerin bıngıl bıngıl sallanıyor bir kere. Hadi geldin mi?
Ya of ya. Of ya. Of bu, o sadece ayva göbeği tamam mı? Geldim geldim.
Tamam. İlk önce şuradaki tartıya çık bakalım.
Oy.
Gel, nerede o tartı? Nerede nerede?
Nerede?
He, şunun üstüne çık çabuk.
Bunun üstüne mi çıkıyorum?
Evet bin.
Ama yardım eder misin? Bacağımı kaldıramıyorum.
Tut diyorum. Hadi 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 hadi.
Şöyle şöyle şöyle. Ah.
Aa, aa.
Mila, tartıyı kırdın. Ne yaptın sen? İşte görüyorsun ya.
Ya tartı şeydi, ucundan kırıktı kırıktı, ucundan kırıktı. Bir şey yok, bir şey yok. Gel gel şuna deneyelim şöyle bir.
Oo, bu da kırılacak. Sakın binme, binme, binme. İn, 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 in.
Ya dur ayağımı koyayım bari. Bir dakika, ayağımdan ölçeceğim zaten.
Tamam, bak bakayım o zaman.
Şöyle bir ayağımı şöyle koyayım bir bakalım ne diyor. <gasps>
Oha! İnanamıyorum sana. 100 kilo olmuşsun Mila.
Ne 100 kilosu? 99 da değilim. 105 kilo olmuşum Leo.
<laughs> İşte bak gördün mü? Neler yediysen o kadar. Camış gibi olmuşsun. Camış camış. Çabuk çabuk seni koşturmamız lazım.
Of.
Bin buraya.
Biliyorum. Biliyorum şöyle.
Koş koş koş. Hayır ya, kalksana, niye oturup duruyorsun sürekli? Kalk.
Ya dur dur koşamıyorum.
Koşacaksın, koşacaksın.
Koşuyorum.
Bak 35 kilometre hızlı koşuyorum ben. Sen de o kadar hızlı koşacaksın.
Ya Leo ne hızlı koşmasa. Ben yürüyemiyorum galiba. Nefessiz kaldım. Ah, Leo ne yapacağımı bilmiyorum.
Oo.
Çok yoruldum. Çok acıktım. Çok uykum geldi.
Tamam, ben sana bir çözüm bulacağım. Hızlı hızlı var ya, zaten gaz dolusun, seni iğneyle patlatacağım şimdi.
Tamam tamam.
Bekle, sana iğne getirip geliyorum.
Sen şey yap. Dur dur.
Ha.
Yani iğne getirmese. 2 dakika bekle. Tamam vallahi spor yapacağım. Ben bir tuvalete gidip geliyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam, bir git gel bakalım ne yapacağız o zaman. Of of.
Tamam bekle. Sen tuvalete orada bekle, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Of, şunun haline bakın. Vallahi camış gibi olmuş. Tombik tombik her yeri sallanıyor. Of of, ben de bari biraz boks yapayım burada böyle. Bunları vurayım, vur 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 vur. Şöyle hop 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 hop. Vallahi çok kaslıyım.
Nim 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 nim. Nim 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 nim.
Ne?
Nim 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 nim.
Hı?
Hamburger, patates,
Şuna bakın, uyuyakalmış.
soğan halkası.
Mila. Mila kalk çabuk, kalk kalk kalk.
Ah, ya Leo niye uyandırıyorsun beni? Ben ne güzel rüyamda canlanmış böyle kıtır tavuk görüyordum, biliyor musun? Kıtır tavuklar böyle üstüme üstüme koşuyordu ya.
Ya başlayacağım şimdi kıtır tavuğuna. Çabuk şuraya gel. Seni var ya nasıl yapacağım? Var ya sonsuza kadar koşturacağım seni. Bin şu bisiklete. Sür şunu, sür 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 sür.
Şimdi sürüyorum, sürüyorum, sürüyorum. <gasps> Aa, bak bu birazcık daha iyiymiş diğerleri. Çünkü oturuyorum ya bunda. Sadece bacaklarım çalışıyor ama vallahi bacaklarım da birbirinden çok ağırlıyor.
Tamam, buna da binme o zaman.
Çok ağırlıyor. Çok ağır.
Gel o zaman, gel gel gel.
Ay.
Seni var ya şu kiloların vermenin için şurada yarım saat boyunca koşman lazım, tamam mı?
Aa. Tamam Leo, koşuyorum ya.
Tamam, sen koş o zaman, ben de burada dinleneceğim.
Of Leo ya, of Leo ya.
Zaten ben sporumu yapmıştım, bari biraz burada kestireyim ben de.
Nom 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 nom.
Nom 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 nom.
Ne oldu?
Klavye sesin gel.
Ay pardon.
<clears throat> Dur. 3, 2, 1. Ah, vallahi tutuldum burada. Uyanayım bari. Ha? Mila bakalım ne yaptı? Ne yapıyorsun Mila?
Ha, 1507 de kilometre koşmuşum.
Ha? Vallahi zayıflamışsın Mila. Şu haline bak. Uyan uyan, kalk hadi, kalk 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 kalk.
Ha, Leo valla uyuyakalmadım. Uyuyakalmadım. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Koş koş koş.
Kaçta kaldı? 2500, 2007.
<laughs>
Ha? Leo, Leo sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
E, evet eski haline dönmüşsün. Baksana kolların incecik, göbüşünde gitmiş bile.
Ha?
Kaç saattir koşuyorsun?
Ay! Evet. Vallahi uyuyakalmışım Leo ya. Bir an bayılacağım ineceğim falan sandım ama biraz gerçekten de sen uyuyakalmışken gerçekten tuvalete gittim ve biraz kakamı yaptım. Ve kakamı yaptıktan sonra gerçekten kilo verdim bu arada.
<laughs> Oo.
Bağırsaklarım çalıştı.
Vallahi iyi olmuş Mila. Vallahi kilo vermişsin. Bir daha o kadar yiyecek misin?
Yani şey şu cebimde kalan son hamburgeri yesem mi diye düşünmüyor da değilim açıkçası.
Hayır, onu bırak çabuk, onu bırak çabuk.
Ya of ya, tamam bırakıyorum. O zaman sen de beni güzel bir kahveye çıkar.
Tamam o zaman gel bakalım. Hadi kahve içmeye gidelim. Artık bunu hak ettin.
Tamam o zaman.
Hadi gel gel gel. Bir an atla arabaya gidiyoruz, gel. Hoppala bindim.
Tamamdır.
Bin arkana.
Beni Love kafeye götür. Bindim.
Tamam hadi gidiyoruz.